Hayır abi. Hayır abi. Burada arkadaşlarımız boğuldu hayatını kaybetti ama. Evet abi yüzmeyi bilmeyenler yüzüyordur işte. Biz ama yüzmeyi yok ki yüzüyoruz. Siz peki onlara uyarıda bulunuyor musunuz? Bazen çocuklar geliyor şurada ufak çocuklar oraya gidiyorlar diyorum ki yüzmeyi yüzüyorlar dövüyoruz öyle yoluyoruz. Yani siz kendi aranızda yüzmeyi bilmeyenleri dövüyorsunuz. Evet. Yolluyoruz ailesi üzüleceğini onlar ağlasın. Ailesi alacağına onları ağlatıyoruz, evlerine yolluyoruz. Selam olsun. Çekil abi evimize geçsin. Bari çekil. O kadar dostumuzu kaybettik. Hadi çekil buraya. Hadi Sen neden yüzüyorsun peki? Dayı ne yapalım yani havalar sıcak yani mecburizmek Mekke sorundayız dayı. Evet. Geçenlerde burada arkadaşlarımız boğuldu, hayatını kaybettiler. Onlar yüzmeyi bilmeyenler yüzüyorlar, boğuluyorlar. Dayı, dayı biri boğuldu, onları onu kurtardım Aynı dayı. Abi, yarım saat önce, he dayı. Bir, ben de erken... arkadaşım. Allah'ım hadi. He dayı, yarım saat önce kurtardım onu. Batıp çıkır ben de onu kurtardım dayı, zorundayım. Yani onu kurtarmasaydım boğup gidecekti, ailesi de üzülecekti. Suylar da kapanacaktı yine bir hafta boyunca. Yani biz de kurtardık onu dayı. Boğulmalar olduğunda su kapanınca siz üzülüyor musunuz? Üzülüyoruz dayı, bu havalı sıcak. Peki korkmuyor musunuz hiç? Korkmuyoruz dayı Allah'tan başka kimse de korkmuyor dayı biz. Çek! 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 Çek!